Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün de bir Spectrum için bir PvP videosu çekelim istiyorum. Çünkü PvP'de fena olmayan bir karakter. Benim hani ittifak fethinde falan kullandığım bir karakter. Hani bazı arkadaşlarda da var. Bu sayede işte o arkadaşlar da ne kadar iyi olduğunu görebilirler. Arkadaşlar şöyle bir takım kurdum. Wasp lider, pasifinde tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği var. Destek olarak Colossus karakterini kullandım ki harika bir PvP desteğidir ve asıl karakterimiz olan Spectrum'u da takımda kullandım. Şöyle bir gireceğim arkadaşlar. Birkaç Platin Ligi'nden üst sıralardan arkadaşa karşı deneyeceğim. Bakalım alabilecek mi? Şimdi şöyle bir Sentry ve Luke Cage'li bir takım var arkadaşlar. Şöyle bir takıma karşı deneyelim. Bakalım bu takımı alabilecek miyiz? Yani bu karakterin arkadaşlar bildiğiniz üzere liderliği gayet güzel. Hani liderliği için de belli noktalarda belli karakterlere diyorum. Baş düşmanlara karşı falan kullanılabilir. Şöyle artık sanırım Spectrum'a geçebiliriz. Evet, şurada biraz problem çekiyoruz ama. Güzel. İlk turu aldık ama tekrar dirilmesi var arkadaşlar bildiğiniz üzere Sentry'nin. Evet, 3. skill'i çok güzel arkadaşlar. Şöyle 6. skill'i basabilirsem. Çok güzel. Arkadaşlar Sentry oyun dışı. Kaldı Luke Cage. Şimdi arkadaşlar Luke Cage'in fiziksel saldırıları yansıtma özelliği var. Ancak Spectrum fiziksel saldırı yapmadığı için Luke Cage'de problem çekeceğini düşünmüyorum. Ve çok iyi arkadaşlar. Güzel, ilk takımımızı aldık. Birkaç takım daha deneyelim. Şu anlık gayet iyi gidiyor bence. Şöyle tekrar gireceğim. Şöyle bir 5-6 takıma karşı daha test edebilirsek. Birkaç Platin Lig'den rakibe karşı daha deneyeceğim. Daha sonrasında arkadaşlar biraz da Vibranium Lig'den deneriz. Şöyle ama Sentry'e karşı denedik. Farklı bir takım yok mu? Şöyle Sentry değil de. Doctor Doom arkadaşlar. Doctor Doom'a karşı deneyelim. Çünkü Doctor Doom Sentry'den daha da sağlam. O yüzden merak ediyorum. Acaba Doctor Doom'a karşı etkili olur mu? Aynı zamanda Shang-Chi karakteri de var. Ve ben Shang-Chi karakterine karşı nasıl olduğunu da merak ediyorum. O yüzden bir deneyelim bakalım. Evet, burada yakalaması kötü oldu. Şöyle yapacağım. Şimdilik pek iyi gittiğimiz söylenemez.
Evet arkadaşlar, Doctor Doom gerçekten bayağı bir problem çıkarıyor. Evet, <laughs> maalesef arkadaşlar Doctor Doom'u alamadık. Yani Doctor Doom'a arkadaşlar şimdi şöyle açıklayayım şu durumu. Arkadaşlar Doctor Doom'u yenebilmek için hani skill'lerini iptal eden bir yeteneğinizin olması lazım ve bu Spectrum'da mevcut değil. Mesela hani bu duruma örnek vermek gerekirse örneğin Captain Marvel'ın 4. skill'ini buna örnek verebiliriz arkadaşlar. Görünmezliği ve dokunmazlığı yok sayma özelliği var. Ve aynı zamanda mesela Sentry'nin arkadaşlar 1. skill'i de bunu yapıyor. Hani Doctor Doom bu şekilde işte kendisine görünmezlik uygulasa bile gene de vurabiliyorsunuz. Ancak Spectrum'da böyle bir yetenek olmadığı için problem çekiyorsunuz biraz. Çünkü karaktere vuramıyorsunuz. Doctor Doom'da bu yüzden problem çektik. Şöyle bakalım farklı bir rakip var mı diye. Hani sürekli de Sentry çıkıyor. Sentry'ye karşı pek denemek istemiyorum. Zaten bir kere denedik. Şöyle farklı bir takım. Aslında şuradan Jean Grey, Hela ama Hela'nın kostümü yok. Kostümü olsaydı deneyebilirdim. Silver Surfer var. Şurada Hela var ama kategori 3 değil. Yani şurada Kara Çene var. Şöyle bir takıma karşı deneyelim. Hela var. Sentry var ve Kara Çene var. Bir bakalım alabilecek miyiz? Arkadaşlar ilk olarak kaçıyorum. Spectrum'un skill'lerinin dolmasını bekliyorum. Evet, şurada artık başlayabiliriz. Şöyle oo. Oo. Şöyle bir, evet arkadaşlar zor bela aldık. <laughs> Yani evet. Arkadaşlar skill dolma süresi bu yüzden biraz problem işte. Skill'lerin dolmasını beklerken öldük maalesef. Hela biraz problem çıkardı orada ama en azından Hela'yı aldığını biliyoruz arkadaşlar. Yani Hela'yı da alabiliyormuş bu karakter. Şöyle biraz daha bakalım. Farklı birkaç rakip daha bulabilirsek şöyle ne bileyim. Evet, bu güzel arkadaşlar. Gilgamesh ve Wolverine var. İki karaktere karşı deneyebiliriz. Buraya alabilir miyiz? Merak ediyorum. Çünkü iki karakter de bayağı güçlü karakterler arkadaşlar PvP'de. Bir deneyelim. Şöyle kaçacağım biraz. Spectrum'un skill'lerinin dolmasını bekliyorum burada. Evet. Şimdi.
Çok iyi. Evet ama Gılgameş... Ha tamam, güzel. Arkadaşlar Gılgameş'i rahat aldık. Şimdi bir de Wolverine deneyeceğiz. Tabii Wolverine... Oo. Arkadaşlar artefaktı var Wolverine'in, fark ettiyseniz. Canı, evet, bu yüzden kaybettik işte. Arkadaşlar Wolverine'in artefaktı var. Bu nedenle canı birden aşağı düşmedi ve biz de bu yüzden problem yaşadık. Artefaktı olmasaydı Wolverine'i de almıştık gördüğünüz gibi. Artefakt olduğu için kaybettik. Yani demek ki arkadaşlar Spectrum Wolverine'i de aslında alabiliyor. Bu yönden güzel. Bir iki takıma karşı daha test edelim şöyle, farklı var mı? Yani Gılgamesh'i falan da almak kolay değil arkadaşlar. Onu da yine bir kenara yazmak lazım. Evet, şöyle güzel bir takım daha var. Ama bu Vibranium Lig mi? Neyse arkadaşlar bu, herhalde Vibranium Lig'e girdim ben, değil mi? Bir bakayım. Neyse Vibranium Lig'den az önceki rakibe karşı deneyelim. Bu muydu? Bu değildi. Şu muydu? Buydu. Madem girdik arkadaşlar, Vibranium Lig çok daha zor arkadaşlar. Yani üst bir de bunlar hani az buz rakipler değil arkadaşlar. Vibranium Lig ilk 20 sıradan falan bahsediyoruz. Hiç kolay değil. O yüzden problem çekebiliriz ama hazır girmişken madem deneyelim. Bir tane de Vibranium Lig'den deneyelim. Evet, şurada tek yemezsek tabi. Şöyle. Evet arkadaşlar bayağı iş gömüyor ya. Hayır bir canını da azal. Oo iyi, çok iyi. Çok güzel aldık. Ama şurada cana ihtiyacımız var. Yoksa öleceğiz. Şurada 6. skill'i bir uygularsak. Oo çok güzel. Arkadaşlar Sersi'nin de artefaktı var. Ve bu yüzden öldük. Arkadaşlar normalde bildiğiniz üzere Sersi karakterinin dirilmesi yok. Bunu özelliğini artefaktıyla alıyor. Yani artefaktı olduğu için dirildi ve dirilir dirilmez de 6. skillini kullandı ve bu yüzden kaybettik. Arkadaşlar artefaktlar gördüğünüz üzere çok fark ettirebiliyor. Yani kaybetmezdik ama dediğim gibi artefaktlar işimizi bozuyor maalesef. Şöyle farklı bir rakip. Evet bu güzeldi aslında. Şöyle bir Shang-Chi'ye karşı deneyemedik değil mi bir türlü? Şöyle Gılgamesh'i atlatabilirsek Shang-Chi'ye karşı deneyebiliriz diye düşünüyorum. Evet ilk olarak kaçacağım.
Spectrum'un skill'lerinin dolması için. Tamam, artık dolmuştur herhalde. Şöyle başlıyorum. 5. skill ile başladım. 3. Arkadaşlar 3'te can yenilemeniz de var. Hani can yönünden problem çekerseniz 3. skill'i basabilirsiniz. Şurada bir türlü hasarımı tutturamadığım için. Evet, çok güzel. Şimdi burada arkadaşlar yansıtma skillini kullandı. Shang-Chi gördüğünüz üzere 3. skillini kullandı. O yüzden saldırmamayı tercih ettim. Evet şöyle. Evet, gene yansıtmayı kullandı. Şöyle bir can yenilemem lazım. Çok güzel. Demek ki Shang-Chi'yi de alabiliyormuşuz arkadaşlar. Şöyle Colossus'a hiç uğraşmadan direkt 6. skill'de de alıyorum. Güzel. Arkadaşlar Spectrum bence güzel olmuş. Hani çok üst düzey bir karakter mi derseniz, bana göre benim fikrimi soracak olursanız çok üst düzey bir karakter değil ama kesinlikle iyi olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bakalım farklı bir takım falan var mı? Şöyle biraz daha üst sıralara çıkalım. Şöyle aslında Silver Surfer'a karşı deneyebilirim. Şöyle birkaç takım daha bakayım da. Bulamazsam eğer Silver Surfer deneyebilirim. Şöyle biraz Jean Grey, Silver Surfer ikisi birden olan bir takım olsaydı aslında güzel olurdu ama şurada Jean var. Evet, şurada farklı bir takım. Hela var. Yani Scarlet Witch pek PvP karakteri sayılmaz arkadaşlar. O yüzden girmeye gerek yok bence. Ben daha çok güçlü PvP takımlarına karşı test etmeyi tercih ediyorum. Luke Cage'e karşı denemiştik. Yok, buralara karşı denedik. Şu Silver Surfer'lı takıma karşı deneyebiliriz diye düşünüyorum. Şurada mıydı o? Evet. Bir de şuna karşı deneyelim arkadaşlar. Sonunda videoyu bitirelim. Tabii karakteri gösterdikten sonra şöyle bir başla diyelim. Bir bakalım. Burayı da alabiliyor muyuz? İlk olarak kaçıyorum ki arkadaşlar benim Spectrum'un skill'leri dolsun. Artık şurada Spectrum'a geçebiliriz sanırım. Şöyle 5'te başladım. Of. Arkadaşlar <laughs> şey biraz problem oldu ya. Üçüncü skill, yani Silver Surfer'ın 3. skill'i her zaman problem yaratıyor. Yani şu neyse Kolos öldürmesini bekleyelim de. Evet, 3. skill'den biraz problem çektik ama aslında daha iyi kullanabilseydim karakteri bunu da alabilirdik muhtemelen de neyse. Evet arkadaşlar, gelelim karakter detaylarına. Şöyle bir girelim şurada. Bu arada favoriden çıkarabilirim. Şey için, video için favorileri kaydetmiştim. Arkadaşlar bu karakterin kostümü yok. Özel ekipman olarak otorite tercih ettim ama arkadaşlar siz isterseniz rejenerasyon da tercih edebilirsiniz ama ben otoriteyi bir tık daha tavsiye ederim bu karakter için. Alt seçeneklerden %1 hasar için temel saldırı %5 özelliğini getirmeye dikkat edin. Dokunulmazlık falan 5 saniye olmalı. Artefakt takmadım. Aslında artefakt taksaydım belki biraz daha etkili olabilirdi ama şöyle bakayım. Adaletmiş arkadaşlar içgüdü türü.
Şöyle adaletten elimde iyi bir şey var mı? Kaçınma oranı var, o da işe yaramaz. Tamam. Daha sonra bu karakter için bir artefakt bulurum. Arkadaşlar ISO 8'leri fullledim. Kaotik ISO 8'lerde alt tarafa YP'ye getirmeyi unutmayın. Üst taraf saldırı olacak. Türünü 5'e kadar bastım. Yetenekler zaten full. Detay kısmında bekleme süresi, savunma yoksanma ve saldırı hızı full. Bu üçünü fulllemek biraz daha iyi oluyor PvP modlarında. Kritik oranı ve kritik hasara ihtiyacınız yok. Bunun dışında saldırıyı olabildiğince artırmanız gerekiyor ve YP'yi de yükseltmeyi unutmayın. Arkadaşlar şöyle çift saldırı, çift YP, çift saldırı, çift YP burada da gene aynı şekilde. Diğerlerini de aynı şekilde takmışım ve son seçeneğe de kaçınma taktım. Eğer ki tabii ki sizin yetenek bekleme süresinde falan eksiğiniz varsa kaçınma yerine bunu da tercih edebilirsiniz. Ben şurada bir tane YP'yi güçlendirilmemiş slota takmışım yanlışlıkla. Bunu düzelteceğim arkadaşlar. Şuraya da güçlendirilmiş slot yapmayı düşünüyorum. Hatta şöyle bir deneyelim mi? Belki gelir. Yani hiç değilse arkadaşlar kaçınma güçlendirilmemiş slotta kalırsa problem olmaz. Evet, olmadı. Bunu daha sonra düzelteceğim. YP'nin güçlendirilmiş slotta olması lazım. Bu şekilde bir gelişim sağladım arkadaşlar. Siz de benzer bir gelişim tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Bu karakter hakkında düşündüklerinizi yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.